Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte otomatik delik delme komutunu inceleyelim. Ve bu komut ile modelimdeki deliklerimi delelim. Çizim komutu alt penceresindeki katı model ikonunu seçiyorum. Alt penceresindeki katı üzerinde delikler komutunu seçeceğim. Ve beni karşılayan pencerede katı analiz komutunu seçiyorum. Ardından bu açılan pencerede modelimi analiz etti. Çap altı deliklerimi otomatik olarak algıladı. Ben civata kafalarını da delik olarak tanıtmak istiyorum. Bunun için çap on deliğimi seçerek bir delik eklenmesi komutunu seçiyorum. Ve civata kafalarımı da delik olarak tanıttım. Ardından delik tanıma ikonunu seçiyorum. Çap on olan deliklerimi seçerek standart delikler komutunu seçiyorum. Ardından freze alt penceresinde delik komutunu seçeceğim. Açılan pencerede otomatik ikonunu seçiyorum. Ve ardından çevrim hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. Yapılan programları otomatik olarak sıraladı. İsterseniz programların içerisine girerek delik delme tipini gagalama veya talaş kırma olarak değiştirebilirsiniz. Devir ve ilerlemeleri de değiştirebilirsiniz. Ya da programların yerlerini değiştirebilirsiniz. Programların yerlerini değiştirdikten sonra güncelle demeniz yeterli olacaktır. Ardından simülasyon ile de izleyelim. Herhangi bir çarpışma yok. Güncel videoları takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.